Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar daha önceden de sanal bilgi yolculuğu mobil uygulamamıza eklemiş olduğumuz bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Bu etkinliği tekrardan uygulamamıza ekledik ve bu etkinliğin vermiş olduğumuz ödülleri de arkadaşlar belirledik. Şu an uygulamada bir tane oyun tek bulunmakta. Ben hemen sizlere detaylarını göstereyim arkadaşlar. Lütfen bakın videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu atlatmayın. Her şeyi detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Sorun yaşamamanız adına lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Zaten eğer videoyu sonuna kadar izleseniz, eğer bir sorun yaşar iseniz Telegram kanalımızın linkini ben sizlere açıklama kısmında bırakacağım. Hemen Telegram kanalımıza gelip benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiği kadar arkadaşlar. İnternet sıkıntısı falan olursa bana Telegram'dan, Instagram adresimizden yazın arkadaşlar. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenler, arama kısmına sanal bilgi yolculuğu yazıyorsunuz. Sanal bilgi yolculuğu yazdıktan sonra mobil uygulamamızı yüklüyorsunuz. Uygulamamızı yükledikten sonra aç diyorsunuz. Hemen bir hesap kuruyorsunuz arkadaşlar. Hesabınız varsa direkt giriş yapın. Eğer hesabınızın şifresini unuttuysanız arkadaşlar şifrenizi bir kere girin. Kafanıza göre bir tane şifre yazın yani. Uydurun bir şeyler. Yanlış bir şifreye girdiğiniz vakit zaten size şifremi unuttum diye bir kısım gelecek. Bu şifremi unuttum yazan kısma basıyorsunuz. Bastığınız vakit sizleri arkadaşlar bir şifre gönderiyor. E-posta adresinize sizin şifrenizi gönderiyor ve şifrenizi girerek hesabınıza hemen giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sohbet kısmını kaldırmıştık uygulamamızda. Sohbet kısmını tekrardan ekledik. Sohbet kısmını arkadaşlar tekrardan ekledik. Bakın lütfen bak, sohbet kısmında link falan paylaşmayın arkadaşlar. Bakın ben bu sohbet kısmını kapatmamın nedeni çoğu kullanıcı link paylaşıyordu. Herkes link paylaşıyordu. Gelen geçen linkini paylaşıyordu. Davet paylaşıyordu. Zaten bakın bunun amacı sohbet etmek. Sohbet edebileceğiniz bir kısım oluşturduk. Eğer link paylaşarak para kazanmak istiyorsanız, internet kazanmak istiyorsanız web sitemiz var. Burada web sitemiz üzerinde arkadaşlar para kazanma kısmını ekledik. Para kazanma kısmından linklerinizi paylaşarak bu kısımlardan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz oynadıkça kazan diye bir bölüm ekledik. Bu bölüm üzerinden sizler oyun oynayıp internet veya para kazanacaksınız. Bu bölümü eklememizin sebebi arkadaşlar bakın gerçekten bu yaklaşık 2-3 haftadır herhangi bir kampanya bulunmuyor. Vodafone, Turkcell, Türk Telekom için bir kampanya bulunmuyor. Bundan dolayı da biz böyle bir kampanya getirdik arkadaşlar. Kampanyayı getirdik. Şimdi kampanyada birinci olan arkadaşımıza 150 TL ödül, ikinci olan arkadaşımıza 75 TL ödül, üçüncü olan arkadaşımıza ise 2000 Frabyte yani 2 GB değerinde puan atıyoruz arkadaşlar. Siz bu puanları aldıktan sonra hemen internete dönüştürebilirsiniz. Herhangi bir sorun oluşturmaz. Bu para kısmı arkadaşlar isterseniz Google Play kodu, Steam kodu veya farklı kod olarak da A101 BİM kodu olarak da bu kodları alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor arkadaşlar. Zaten ben sizlere hepsini detaylı bir şekilde şu an göstereceğim. Burada oynadıkça kazan yazan yere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bizden bir reklam izlememizi istiyor. Hemen buradan tamam diyelim.
Reklamı izledikten sonra arkadaşlar biz böyle bir kısmı atıyor. Bu kısımda sıralamaya gir kazan diyor. Burada sadece şu an bir oyun var. Ben bir iki hafta içerisinde burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Şu an gerçekten çok yoğun olduğum için düzenleyemiyorum arkadaşlar. Buraya bir 2-3 oyun daha ekleyeceğiz. Bu oyunlar üzerinden de örneğin bu oyunu oynayan arkadaşlarımız başaramadı ya da farklı bir oyun oynayarak kazanabilirler arkadaşlar. Sıralamaya gir kazan yazan yere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra tekrar reklam izlemenizi istiyor. Hemen tamam diyelim. Bize hemen arkadaşlar oyun sayfasına atıyor. Ben sizlere oyunun nasıl oynanılacağı ile ilgili detaylı bilgi vereceğim ve bu ödülleri nasıl vereceğimizle ilgili sizlere anlatacağım hemen. Şimdi arkadaşlar bu kısma geldiğimizde bakın burada kupa işareti bulunmakta. Bu kupa işaretine tıkladığınız vakit burada sıralama gözükmekte. Hangi arkadaşların sıralamaya girdiğini falan burada görebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin burada Yusuf HHH bir de bir isim yazdım, okuyamadım arkadaşlar. Bu 3 kişi şu an ödülden faydalanabilir arkadaşlar. Bu ödül yaklaşık biz 1-2 hafta içerisinde sonuçlanacak. Sonuçlandığı vakit örneğin Yusuf birinci mi oldu? Hemen Yusuf'un profiline basacağım. Buradan Yusuf'a mesaj göndereceğim. Böyle böyle ödül kazandınız. Telefon numaranızı alabilir miyim ya da IBAN numaranızı ya da Google Play kodu olarak ama almak istiyorsunuz. Google Play kodunuzu sizlere gönderiyorum arkadaşlar. Gönderdikten sonra hemen anlık olarak alabilirsiniz. Oyunu nasıl oynayacaksınız arkadaşlar? Oyun gerçekten çok basit bir şekilde oynanılıyor. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi Play tuşuna basıyoruz. Play tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar sadece yapmanız gerekenler sağa sola tıklayıp arkadaşlar bu görmüş olduğunuz engellere çarpmamak. Bu engellere çarpmayıp en yüksek skoru yapan arkadaşımız ödüllerden faydalanabiliyor arkadaşlar. Kampanya bulunmadığı için sizlere böyle bir kampanya sunmak istedik. Gerçekten arkadaşlar bakın bizim zaten burada pek bir kazancımız olmuyor. Ben bu uygulamada kazanabileceğim max para 150-200 TL oluyor. Burada tek amacım gerçekten sizlerin bir ödül kazanabilmeniz, sizlerin de bir şeyler yapabilmeniz arkadaşlar. Ondan dolayı zaten bunu paylaştım. Bunun ayrıyeten arkadaşlar ben hepsini inceliyorum. Bug'ları falan inceliyorum. Kimsenin bug yapamasına çalışıyorum. Kimsenin hakka geçmemesi için gerçekten çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Siz de bu emeğimizin karşılığı olarak bir alttan like atın, bir abone olun arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben size uygulamamızın linkini açıklama kısmında bırakacağım. Gereken bütün bilgileri açıklama kısmında bırakacağım. Uygulamamızı yükleyip sadece oyunu oynayıp ilk 3'e girmeye çalışmanız yeterli arkadaşlar. İlk 3'e girdikten sonra zaten ben gereken her şeyi sizlere sağlayacağım. İletişime geçeceğim. Arkadaşlarımıza birinci olan kişiye 150 TL ister nakit para, ister Google Play kodu, ister Steam kodu, her türlü kod şeklinde vereceğiz arkadaşlar. İstediği şekilde vereceğiz. İkinci kişi olan kişiye de aynı şekilde bunları vereceğiz arkadaşlar. Üçüncü olan kişiye de zaten 2000 Freebite vereceğiz. Bu en basiti zaten direkt kim GB ister, pardon 1 GB ister uygulaması üzerinden arkadaşlar hemen gönderiyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.